Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ni nasıl kazandığımı anlatacağım. Öncelikle güzel sanatlarda sadece T Y T yetiyor. T Y T ve yetenek sınavı ile yapılıyor sınavlar. Bazı üniversitelerin T Y T taban puanı değişebiliyor. Ee, bu sene Mimar Sinan'da taban puan çoğu bölümde iki yüz puandı. Grafik ve animasyon iki yüz seksendi taban puanı. Bir iki bölümde de T Y T taban puanına bakmadılar. Bu arada bu T Y T puanları ham puan olarak geçiyor. Yani O B P'siz. E, taban puanları bu şekilde ama ne kadar yüksek alırsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü sizi bayağı ileri atabiliyor ya da geri atabiliyor puanınız. Hani güzel sanatlar okuyacağız, yetenek sınavımızla girmemiz gerekiyorken T Y T'nin baz alınması maalesef biraz haksızlık olabiliyor yani. Maalesef böyle bir sistem, yani çok saçma ama. Şimdi birkaç soru cevaplamak istiyorum. Genel olarak güzel sanatlarla ilgili sorulan sorularda şunlar var. Atölyeye, kursa vesaire gitmeden e, kazanabilir miyim? Şöyle, e, kursa gitmeniz sizin için tabii ki bir avantajı var. Diğer arkadaşlarınızla da kendinizi karşılaştırabiliyorsunuz. Çizimlerinden e, ilham alabiliyorsunuz, örnek alabiliyorsunuz. Hani kendinizi onlara göre dengeleyebiliyorsunuz. Bir de atölye hani daha istikrarlı oluyor. Benim için en azından öyleydi. Oradaki çizenleri gördüğünüz zaman siz de hırslanıyorsunuz diyebilirim. Bir de hani yetenek sınavına yönelik çalışmalar yapıldığı için kağıda nasıl yerleştirmeniz gerektiği, işte perspektiftir, ışık, gölge, figür, anatomi, e, drape, kıyafet, e, eller, ayaklar, hani ayakkabı, çok şey, fazla şeyi oradan öğrenebiliyorsunuz. Bence atölye çok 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 şey kattı bana. E, ama derseniz ki ben videolardan, internetlerden gördüğüm kadarıyla kendimi geliştirmek istiyorum, istikrarlı olacağım konusunda kendime güvenebiliyorum diyorsanız e, ve gerçekten doğru kişilerden eğitim videoları izlediğinizden emin olmanız lazım. Çünkü bazı videolar gerçekten e, yanlış yönlendirebiliyor. Buna çok dikkat etmeniz gerek. O yüzden benim size tavsiyem hani içinizin rahat olması açısından bilen birinden yardım almanız gereken, en azından çizimlerinizi ona gönderebileceğiniz, e, size kritik yapabilecek, yani çizimlerinizi yorumlayabilecek e, biri olmalı diye düşünüyorum. üç yıl ben eğitim aldım. Gittiğim atölyede şuraya koyuyorum. Kadıköy'de Sanathane. Ben memnundum açıkçası. Sadece birazcık kalabalık bir ortam vardı. Ama şu an oraya bağlı başka bir yer açıldı. Böyle birkaç katlı büyük bir yer. O problemin de çözüldüğünü düşünüyorum. T Y T'mi soracak olursanız benim e, aslında girdiğim denemelerden daha düşük bir puan aldım. T Y T'm ham puanım iki yüz altmış, O B P'li üç yüz dörttü. Ama size şunu söyleyeyim. En az iki yüz elli T Y T'niz olmalı bence. üç yüz falan olsa sizi çok rahatlatır. Çiziminizi de geliştirerek çok rahat girebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden T Y T'ye çok önem verin. Gerçekten çok iyi çizen rakipleriniz olabiliyor ya da T Y T'si çok yüksek olan rakipleriniz olabiliyor. Bu yüzden kendinizi her iki konuda da ne kadar ileriye atabilirseniz o kadar rahat olursunuz. Benim baraj puanım düşük geldi. Bu sene Mimar Sinan'ın baraj sorusu e, yorgana nevresim geçirmekte olan iki figürlü kompozisyondu. E, ben O an artık neden bilmiyorum. üç yıldır imgesel çiziyorum. Hayatımda ilk defa yanlış anlayarak çizdim. E, yanlışlıktan kastım da şu aslında. Hani iki figürün de o nevresimi geçirmesi gerekirken ben e, tek figür geçiriyor. İşte çocuk figürü de onu izliyor gibi yaptım. Oradan muhtemelen bayağı puanım kırıldı. Çünkü gelen puan kırk yedi idi. E, baraj puanı kırk en az oluyor. E, benim de kırk yedi gelmişti. Ama bölüm sınavında puanım doksan altı geldi. T Y T puanım dediğim gibi iki yüz altmıştı. Bu puanlarla asil liseden girebildim. Onun dışında cam seramiğe girmiştim. Onda da yedeklerde kaldım. Çünkü T Y T'leri çok yüksekti. Bayağı üç yüz üç yüz ellilerde olanlar vardı. Ee, o yüzden onlar da önüme geçmiş oldu. En çok sorulan sorular bunlar oluyor genelde. Şimdi size üç yıl önceden bu zamana kadar yapmış olduğum, e, imgesellerden birkaç tanesini göstermek istiyorum. En kötüden en iyiye doğru. Şimdi gösteriyorum. Evet, üç yıl önce atölyede ilk imgesel çizmeye başladığımız zamanlarda otuz beşe elli boyutunda çiziyorduk. Bu da ilk çizimlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi hem anatomik yapılar, yani hiçbir dolaşım yok. Ee, onun dışında hani robotik şekilde duruyor resmen. Ee, mekan da yok. Hani eller falan zaten görüyorsunuz. iki bin yirmi birin sonları olması lazım. Ee, ben iki bin yirmi bir Kasım ayında başlamıştım. Bu arada önceki videomu iz-, izlemeyenler onu da izleyebilir. Orada da bir iki sene önce çekmiştim o videoda. Atölye vlog çekmiştim. En baştaki çizimlerimi de göstermiştim. Ee, bunlar da o zamandan bu zamana geliştirmiş olduğum çizimler. Sonra böyle, e, muavin ve yolcu, işte otobüs boyama şeklinde yaptığım tonlamalar. Yine hiçbir yönelme hareketi yok. Sadece kollar. Bundan sonrası da artık sınavda sorulacak olan boyut. Yani elli yetmiş kağıda yaptığınız çizimler. Ee, bu da böyle otostop çeken iki figür. Hani gördüğünüz gibi, e, portreler, eller. Hani bir kere zaten arkadan figür görmek biraz, e, zor bir şey. Yanlış da değil diyebilirim yani. Öyle görmemenizi tavsiye ederim. E, baba kız ve çalışan baba kızına ayakkabı denetiyor. Boru gibi bacaklar var mesela. Karşıdan da figür görünmez bu arada. Yani, yani daha çok kırk beşlik açıdan görmeniz daha doğru olur. Hani anatomi inanılmaz yanlış ama, e, şu tezgahı, e, çok da kötü diyemeyeceğim. Yani oturuş falan hiç olmamış. Bacaklar, ayaklar yamuk. Sonra bunlar ilk yılımda yaptıklarım bu arada. Şu şekilde boyama yapmak aslında yanlış bir şey. Hani buna bu kadar zaman harcayacağınızı onun detaylarla uğraşın. Daha böyle, e, şekilli şukullu oymalı bir masa yapsanız daha doğru olur. Onun dışında şu arkada gördüğünüz, e, taş, taş duvar detayı çok güzel mesela. E, bu şekilde detaylar yapmak daha doğru. Bu iki bin yirmi iki Ağustos ayı. E, yavaş yavaş figürler oturuyor gibi, yani düzeliyor gibi. Bu da çiçekçi bir kadın. E, yani fena değil.
Böyle bir kına gecesi. Figürler küçük aslında kağıda göre. Şöyle göstereyim. Onun dışında hani kıyafetlerin drapesi çok yetersiz. Ee, bu da çamaşır yıkamakta olan işte iki figür. Böyle öne koyulan detaylar çok güzel dolduruyor, e, mekanı. Tabii ki bu öne koyduklarımızı da iyi işlememiz gerekiyor. Hani gerçekten detaylı ve e, öne çıkartmış bir şekilde göstermemiz lazım. E, ayakkabı boyamakta olan bir figür. Şu öne koyduğum ayakkabı ne denir? Ayakkabı boyama şeysi işte. E, gerçekten güzel çizmişim bunu. Hem et kalınlıklarını görmem hem perspektif açısından e, doğru gözüküyor. Figür de fena değil. Sadece daha portresi, eli, işte kıyafetleri, drapesi daha hoş çıkabilir yani. Burada iki bin yirmi üç Mart ayına geldik. Böyle gelinlik provası yapan bu çizimi o zamanlar aslında çok beğeniyordum. Ee, ama şu anda hatalarımı falan fark edebiliyorum. Bu da Maraş dondurmacısı konulu bir şey. Ee, burada tiplemeyi çok beğendim. Bu şekilde Maraş dondurmacısı detaylarını göstermek sizi bayağı öne çıkartabilir. Gördüğünüz gibi. Ee, o zamanlar <laughs> hoşuma giden bir çizimdi ama şu an mesela pantolonun bacakların büyüklüğü, hani kokoreçe benzemiş resmen. Ee, hani detaylar güzel. Çizdiğim zaman gerçekten çok beğendiğim bir çizimdi. Böyle e, kümes, tavuk ortamı vesaire. Ee, burada gereksiz tonlama yapmışım. Hani şu kadar görmeye gerek yok aslında. Sadece bir odak noktası yapsak, oradan dağılan bir koyuluk olsa daha hoş olabilir. Bu da bitmemiş bir çizim zaten. Hani arkası falan boş daha. E, burada daha hareketli figürler yapmışım. Aslında güzel. E, çocuğun işte saçları, hareketler, harekete göre oluşan drapeler. Fena değil. Böyle çamaşır makinesi dolduran çocuğuyla birlikte. Tişörtlere şöyle detaylar eklemek, ona göre tonlamak da e, figürü ona, ortaya çıkartıyor. Bu da iki bin yirmi dört Mart ayı, e, yani bu yılın başları. E, bu imgesel değil ama e, hocalarımız bize genel olarak hep böyle annenizin, babanızın, kendinizin fotoğraflarını çekip o hareketleri çalışmamızı söylüyordu. Ben de bu şekilde kendimi çiz-, çekip çizdim.
Yani insanın kendini çizmesi, benzetmeye çalışması çok zor bu arada. Ama eller güzel çıktı. Böyle spor salonunda basket ya da artık neyse top oynayan bir figür. Gördüğünüz gibi drapeler tam olarak e, olması gerektiği gibi, yani ışığın geldiği yer belli, koyu olacak taraf belli, e, kırışıklıklar işte vesaire gerçekten güzel ortaya çıkartıyor. E, tuttuğu yerin daha koyu olması mesela, ellerin, ellerde gördüğümüz şu bağlar vesaire. Burada figürlerim e, istediğim gibi çıkmaya başlamıştı. Bu da yine iki bin yirmi dört Mart. E, dans etmekte olan iki çift. E, burada adamda gördüğüm kıyafetlerin detayları, tonlaması vesaire çok hoşuma gitmişti. Ha, aynı zamanda hareketleri de çok hoşuma gitmişti. E, yani bunu da seviyorum, güzel. Evet, bunlar da sınava birkaç ay kala yaptığım çizimler. Güzel, bunu da beğeniyorum. Portrelere de çok önem verilmesi gerekiyor. Zaten en önemli şeylerden biri e, figüratif anatomi yapısı. Portre el ayaktır. Bisikletten düşmüş olan çocuk ve ona yardım eden bir kadın. Şöyle. Mesela bisikletten düştüğünü nasıl belli ettim? Çocuk e, ağlıyor, yarası var. Mesela gördüğünüz gibi <laughs> gerçekten acı çektiği belli. Aynı zamanda hani dört tekerleğin çıkmış olması burada çok güzel bir detay aslında. Hani iki bisiklet sürmeyi öğreniyormuş gibi. Sonra işte bu şekilde. Kadının da biraz üzgün bir şekilde bakması. Bu da balık tutmakta olan iki figür, biri çocuk. Mesela şuradaki su hareketlerini göstermesi çocuğun çok güzel bir ayrıntı. Hani hikayeleştiriyor birazcık konuyu. O yüzden bunlar da güzel şeyler. Evet, geldik iki bin yirmi dört Temmuz ayına. Yani sınava girmeden bir ay öncesi falan. Ee, şöyle bir dans etmekte olan figür ve arkadaki şarkıcım artık neyse. Ee, kadının hareketi, çizgilerimin dolaşımlılığı, e, hani eller, portreler falan. Ee, hoşuma gerçekten giden bir çizim bu da. Bu da voleybol oynayan birkaç kişi. Şöyle hareketli figürler gerçekten, ben hareketli figür çizmeyi çok seviyordum arkadaşlar. Yani böyle düz duran, işte hareketsiz e, figürlerdense hareketli bir şeyler yapan zor figürleri daha çok hoşuma gidiyordu çizmek. Daha eğlenceli geliyordu. Bir de nedense o tür hareketlerdeki e, drapeleri, kıyafetleri daha iyi gösterebiliyordum yani. Normal düz duran figürdense.
Evet, geldik bu sene sınava girmeden bir hafta önce falan çizdiğim çizimlere. Şöyle okuldaki bir kermeste satış yapan iki figür ve çocuk. Özellikle şu kadını çok beğenmiştim. E, drapeleri olsun, duruşu olsun, mekana eklenilen süsler, objeler olsun. E, birazcık çocuk sadece sanki küçük kalmış gibi ama dediğim gibi şu şekilde hani sanki gömleğinin bu ucu çıkmış gibi detaylar. Diyelim bir çocuk çiziyorsunuz. İşte bir çorabı daha uzun, bir taraf bir çorabı belki çıkmış, belki daha e, kısa kalmış ya da farklı çoraplar giymiş. Ortaya zoomlanıp e, geri kalan tarafları birazcık daha flu bırakmak e, figürleri daha çok ortaya çıkartıyor. Bunda da objeler verilmişti. E, fincan, şamdan, e, vazo ve cam şekerlik, bir de kumaş. Bu da böyle çıkmıştı. Portresi, mekan doluluğu. Mesela koltuğa şöyle detay eklemek. İşte cam şekerliğin o kristalize yansıması. Mesela o kumaşı şöyle çekmeceden çıkartma detayı. Kumaşın yönüne göre desen eklemek falan güzel ortaya çıkartıyor. Bu da bu şekilde. Bu da öylesine bir hareket çalıştığım figürdü. Yani gördüğünüz gibi çizimin, çizgilerimin rahatlığı gerçekten güzel yansıyor. Ama şöyle ben e, sınavda bu gösterdiğim çizimlerden, yani en sondaki gösterdiğim çizimlerden çok daha iyi iyisini çıkarttım. Burada atölyede yaptığım çizimlerde hafiften böyle bir sıkılmalar ya da çok ciddiye almamalar olabiliyor. Ama sınav anında e, bütün hani o ruhumu döküyorum kağıda. Hani o e, telaştan, göt korktu. Artık stresten ve hayatın sınavı olmasından mı bildiğim, yapabildiğimin ne varsa en iyisini e, yapabilecek şekilde yaptım. E, bayağı ciddiye alarak çizdiğim için e, bu gösterdiklerimden daha iyi sonuç ortaya çıktı. Yani gerçekten üç yıl süren e, kan, ter, emek, gözyaşıyla birlikte e, hayallerimi gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Gerçekten çok mutluyum. E, emeklerime değmesi beni çok mutlu etti. iki yıl, üç yıl boyunca e, yatıp kalkıp aklıma gelen o e, okulu kazanmak e, kuş gibi rahatlattı diyebilirim. Zaten yaz kampında atölyede haftanın altı günü en az altı yedi saat çizim yapıyorduk. Hani günde iki imgesel bitiriyordum üç saat, üçer saatten. İnsanı çok yoran bir şey aslında. Hem fiziksel hem mental hem ruhsal ne varsa. Ama sonunda hayallerimi gerçekleştirebildiğim için de hepsine E, değdi diyebiliyorum. Umarım güzel sanatlar kazanmak isteyen, okumak isteyen kim varsa her şey gönlünüzce olur. Gerçekten çok istediğiniz bir şeyse bunu yapabilirsiniz. Bazı fedakarlıklar sonunda bunu başaracağını bilerekten yola koyulduğunuz zaman her şeyi yapabilirsiniz bence. Önemli olan tabii ki bu zihni iyi kullanmak. Kendinizi buna şartlayın. Her zaman olumluyu düşünün. Yapabileceğinize inanın. En önemlisi zaten aslında kendinize inanmak. Ben de bu şekilde çok e, videolar araştırıyordum, ediyordum. Çok fazla video çıkmıyordu. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedim. Yani yardımcı olabileceğim, işine yarayabilecek birileri vardır. Bu şekilde e, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Sorularınız varsa e, bana ulaşabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.